Kıyısında oturduğumuz herkese saygılar, sevgiler. Haldun'la gezelim başından öbür ülkelere seyahat edebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. Hayır, önemsiz bir şey yok. Her şey önemli de ben her şeyi ev yapayım diyemiyorsunuz. Ancak onu yapabiliyorlar ama eski evleri kolay kolay yıkamıyorlar. Binen kişiler, kullanan kişiler genellikle Go Ahead bildiğim kadarıyla elektrikli tren yapabiliyorlar. Öbür türlü arabalarla girmeleri normal yiyorlar. Eskiden biz döneri yediğimiz zaman bize söylüyorlar. Ve ayrıca da arkadaşlar bu göl 500 sesi duyduysanız takip etmeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Selam arkadaşlar. Size bir soru. Şöyle bir göl kıyısında oturduğumuzu düşünelim. Ve oturduğumuz yerde 3 ayrı ülkeyi görmemiz mümkün mü? Bir de onu düşünelim. Evet, mümkün. Şu an bulunduğum şehir arkadaşlar öyle bir yer. Nerede miyim? Burası arkadaşlar Lindau. Lindau'dan herkese saygılar, sevgiler. Haldun'la gezelim başlıyor. Bulunduğum yerde bir ada. Ondan da sonra zaten bahsedeceğim sizlere. Burası arkadaşlar turistik bir yer. Yerliden fazla daha fazla turist çekiyor burası. Bahsettim başta 3 tane ülkeye bağladığı için bu ada çok turist çekiyor ve vapurlarla da buradan öbür ülkelere seyahat edebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. Tabi adalarıyla da ünlü, ondan da bahsedeceğim. O da gelecek. İşte tekneleri, insanlar buraya geliyor teknelerle birlikte ülkelere de gidiyorlar, geziyorlar da. Belirli plajlarında da yüzebiliyorsunuz. Kahvemi de aldım. Şu anda yudumluyorum. Arkadaşlar bu ada da tarihte de dinlerle de bir alakası var. Oraya da geleceğim sonra. Zaten dinler üzerine, dinler tarihine girdiğimiz zaman adanın ismini nasıl aldı, nasıl oldu ondan da bahsedeceğim. Biraz merak edin. Her şeyi birden anlatırsam tadı olmuyor. Tabii belirli şeyleri anlatacağım. Önemli olanları anlatacağım size. Ben her şeyi anlatmaya kalkarsam arkadaşlar videom bu sefer benim bir saatten de fazla olur. O yüzden ben belirli anekdotları alıyorum. Sizlere onları aktarmaya çalışacağım. Gerisini de siz videoyu beğenirseniz Lindau üzerine, ada üzerine bilgi sahibi olmak isterseniz internetten de araştırabilirsiniz. Paylaşmak istedim bunu da sizinle.
Ve şimdi önemli yerlerine geliyoruz. Ada hakkında bilgilerden bahsedeceğim. Dostlar, burada evleri olsun. Almancası Denkmalschutz diyorlar buna. Yani tarihi evler. Kolay kolay evleri yıkamıyorsunuz. Ancak bu gördüğünüz şekilde hemen bu tarafta restore edebiliyorsunuz evleri. Yani kafanıza göre yıkayayım da yapayım yok. Ancak restore edebiliyorsunuz. Adanın da bir özelliği de bu. Çünkü tarihi çok barındırıyor burası. Bu şekilde gördüğünüz şekilde restore ediliyor. Ha, şu yeni yapılmış, ona bağlantı yapmışlar. O ayrı konu. Onu yapabiliyorlar ama eski evleri kolay kolay yıkamıyorlar burada. Ancak restore ediyorlar. Gördüğünüz gibi hemen şöyle güzel bir eve baktığımız zaman eski ama modernleştirilmiş şekilde restore edilmiş. Evet, şimdi dostlar size bu gölden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Yani bilgi vereyim. Bodensee Gölü. Almanya, Avusturya ve İsviçre arasında olan bir göl bu. Gölün kuzeyi ve batısı Almanya'ya ait. Doğusu Avusturya'ya ait bu tarafta. Güneyi ise arkadaşlar İsviçre'de bu tarafta oraya ait. Güneyi de İsviçre'ye ait. Bu tren yolu arkadaşlar Lindau'nun merkezine gidiyor, yani adasına. Zaten adadayız şu ara. Bir köprü bağlantısı var yalnız adayla. Yani istasyon orada, garı. O gardan da otomatikman buradan bağlantılı olarak Münih'e doğru gidebiliyorsunuz. Onda Münih, Avusturya, İsviçre'ye bağlantı olarak gidebiliyorsunuz. Ama en büyük merkezlerinden bir tanesi Almanya'ya bağlı olan Münih. Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman tabii ada çocukları unutmamış. Çocuklar için de süper bir tane park yapmış. Bu park yeni diyebilirim, o kadar eski değil. Aileler çocuklarını buraya geliyorlar ve çok güzel bir gün geçiriyorlar. Çocuklar istedikleri gibi eğlenebiliyor, salıncakta sallanabiliyor. Aman dikkat edin, buralarda gördüğünüz gibi bazen bisikletler hiç <laughs> doğru fren sıkmadan direkt üzerinize gelebilirler. O yüzden bazen bisikletlere dikkat etmek zorunda kalabiliyorsunuz. Onlar her zaman kendilerini haklı görüyorlar. Biz de artık saygı duyuyoruz. Bir şey diyemiyoruz bu konuda. Ne diyelim? Devam edelim. Eski, ne kadar eski bir gar, tren istasyonu olduğunu görüyoruz. Zaten bisiklet yolu da olduğu için fazla dikkat etmezler dediğim gibi. Burada da bir kanun var. Bisiklete binen kişiler, kullanan kişiler genellikle arkadaşlar şapka takmak zorunda. Kafalarını koruma amacıyla. Öyle bir kural da var. İşte bu tren mesela Go Ahead. Bu tren de buradan Münih'e gidiyor arkadaşlar. Münih, Kaufbeuren, O tarafa doğru ilerliyor. Yani buradan bağlantı olarak devamlı. Zaten genellikle Go-Ahead bildiğim kadarıyla elektrikli tren. Çünkü biliyorsunuz Almanya en çok enerjiye dönmeye çalıştığı için elektrikli arabalar vesaire. Bir tanesi de burada gördüğünüz gibi Go-Ahead'in elektrikli treni. Evet. İşte adanın merkezinden neredeyse arkadaşlar girmiş bulunuyoruz. Gar eski, çok eski bir gar burası. Hemen şu tarafta. Buraya da otobüsler falan geliyor. Buradan da yakın köylere, kasabalara buradan bağlantı oluyor. En yukarı baktığımız zaman saat yok. Yani saat artık çalışmıyor saati. Restore etmeye çalışmışlar. Galiba olmamış. Yani ya da bazı parçalar eksik. Onu da bilemem. Ama aşağı tarafa yeni saatini koymuşlar. Sağ sola yine eski heykellerden mevcut. Bunu görebiliyoruz. Ve şimdi esas olayımıza geliyoruz. Esas olayımız bizim göldü. Biz gölden biraz bahsedelim. Ondan sonra tabii şehirden bahsedeceğim size. Dostlar, bu gölün sahil uzunluğundan bahsetmek istiyorum sizlere. Gölün Almanya kıyıları 173 kilometre. İsviçre ise 72 kilometre. Avusturya arkadaşlar 28 kilometredir. Yani toplamına baktığımız zaman toplam sahili 273 kilometredir. Ayrıca arkadaşlar 536 metrekare yüz ölçümüne sahiptir. Arkadaşlar bu göl aynı zamanda Macaristan'daki Balaton, İsviçre'deki de Cenevre Gölü'nden sonra Orta Avrupa'nın 3. geniş gölüdür arkadaşlar. Yani bu ünvana sahip bu göl. Bu göl arkadaşlar 12 nehirden besleniyor. Bunu da sizinle paylaşmak isterim. Ben şöyle başlamak istiyorum sizlere. Gölün en sığ yeri 90 metre derinliğinde. Peki diyeceksiniz ki en derinliği ne kadar? 254 metre arkadaşlar. Gölün en derin yeri 254 metre. Dostlar, bu gölün bir ayrıcalığı daha var. Bu göl 10 tane adaya ev sahipliği yapmakta. 3 tanesi bunlardan en büyüğü. Birincisi benim bulunduğum yer. İkincisi ise arkadaşlar Rheinau. Üçüncüsü arkadaşlar Mainau adası. Yani Almancası Insel Mainau. Bunların hepsi arkadaşlar Almanya il sınırları içerisinde. Yani hepsi Almanya'da.
Evet dostlar, şimdi de gelelim şehrin tarihine. Bu şehir arkadaşlar tarih boyunca dinsel açıdan aktif bir şehir olmuş. Tarih açısından da güzel bir geçmişe de sahip burası. Feneri görüyorsunuz değil mi? Tarihi bir fener bu. Şöyle söyleyeyim, aynı zamanda da burası ticaret merkezi olduğu için Lindau, buradan ticaret gemileri geliyormuş. O yüzden koymuşlar bu feneri. Ama şu anda hala aktif. Yani hala aktif çalışmakta. O zamanlar tabii ticaret merkeziymiş Lindau. Tabii de arkadaşlar bu Lindau adını burası nasıl aldı? Arkadaşlar St. Gallen'den gelen bir rahip gelir buraya. O rahip buraya geldiğinde de arkadaşlar burada fazlasıyla ıhlamur ağaçlarının etrafında olduğunu görüyor. Ve ondan sonra da buranın adını hemen Lindau adını veriyor. Diyeceksiniz ki Lindau nedir? Yani Almancası ıhlamurun adı arkadaşlar Linde'dir. Linde de olunca otomatikman adını da Lindau veriyor. Tabi buraya geldiğinde onun üzerine burada bir tane de rahibe manastırı kurar. O da 882 yıllarında bir manastır kurar. Tabi dostlar, buralara sonraları da 1180 yıllarında San Stefan Kilisesi yapılmış. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Oradan sizlere biraz çekim yapacağız. Onlardan bahsedeceğiz. Buyurun gidelim.
Dostlar, 1274-1275 yıllarında Lindau Kralı 1. Rudolf Kralı Özgür İmparatorluk şehri ünvanını alıyor burası. Ve böylece de farklı devletler yönetimi altında yüzyıllar boyunca varlığını sürdürüyor bu kasaba, yani bu şehir. 1955 yılında ise bu kasaba, bu şehir Almanya'nın Bavyera eyaletine bağlanmış bulunuyor. Buranın Lindau'nun belediye binası burası. Hala belediye binası olarak burası geçiyor. Görüyorsunuz büyüklüklerini, tasarımını. Belediye binası burası. Evet dostlar, <clears throat> arkamda bulunan kule. Bu kule arkadaşlar 1380 yılında inşa edilmiş. İnşa edilmenin nedenlerinden bir tanesi de burada gasp olayları, suç işleyen şahısların otomatikman buraya getirip hapishane olarak buraya getirmişler ve burada. Yani anlayacağınız 1380 yılında burası hapishane olarak inşa edilmiş. O şekilde. İnşası böyle buranın. Evet dostlar, şimdilik bir yere geldik. Peterskirche, yani Peter Kilisesi'ne. Bu kilisenin arkadaşlar 1000 yıla aşkın bir mazisi var. Diyeceksiniz ki Peter Kilisesi adını nereden aldı? İsa'nın 12 havarilerinden, biliyorsunuz 12 havarilerini. 12 havarilerinden bir tanesinin Peter'in adına yapılmış bu kilise. Yani onun adını alma amacıyla yapılmış. 12 havarilerinden olan Peter'in adına yapılmış. 1000 seneye de yakın bir, yani daha da fazla diyebiliriz buna, bir mazisi var bu kilisenin. Şöyle şimdi içine girmeye çalışacağım. Bakalım içine girebilirsek. Belki buradan giriliyor olabilir. Ne yazıyor? Bitte nicht schließen, nicht rauchen. Ha, tamam. Girebiliyoruz. Bakalım. Bayağı karanlık. Dostlar. Bayağı karanlık. Görüyorsunuz kiliseyi. Burada da yazıyor ki burada esir düşenlerin ve Kaybolanların anısına yapılmış. Yani bu yer, bu yazılar onların anısına hazırlanmış, düzenlenmiş diyebiliriz. Görüyorsunuz kilisenin içini. Çok eski bir maziye dayanıyor. Duvardaki resimlerden de tam da anlaşılmıyor resimler. Biraz restore edilmesi lazım bana kalırsa. Ama şöyle düşünebiliriz, 1000 seneden fazla bir mazisi var bu kilisenin. Yapılara baktığımız zaman da gayet tam gözümüze daha iyi de çarpıyor. Yapıların ne kadar eski olduğunu, yani büyük, çok eski olduğunu görüyorsunuz. Restore edildiğini görüyorsunuz. Bazı yeni yapıların balkonlara baktığımız zaman da bayağı eski ama bakılmış şekli. Mesela şurasına baktığınız zaman da yapıyı, yani bir odayı düz değil biraz çıkıntılı yapmışlar. O şekilde görüyorsunuz. Aynı şu şekilde arka tarafta gördüğünüz gibi. Genellikle çoğu evlerde yani böyle yapılar mevcut. Böyle biraz çıkıntılı. Yani manzara seyreder gibi düşünebiliriz buna. Bakın hemen sağ tarafta 1905 senesinde yapılmış. Hemen yazıyor etrafta. Etrafında 1905 senesinde. Böyle evler burada çok mevcut. Bunu görebiliyoruz. 1000 senelik, 1000 seneden daha fazla bir maziye sahip olan kilisenin çanı çalmaya başladı. Demek ki daha hala aktif. Şöyle yine ara yollardan gideceğiz. Ara yollardan gittiğimiz zaman da görüyorsunuz arkadaşlar. Burası bunu söyleyeyim yine. Burası turistik bir bölge. Turistik bölge olduğu için de burada %90'ının turist olduğunu görebiliyorsunuz. Her ülkeden insanlar buraya akın akın geliyor. Yani Almanya'ya geldikten sonra bir turist Lindau'a gelmeden yapmıyor diyebiliriz buna. Nasıl Füssen belgeselim vardı. Füssen'e herkes akın akın gidiyordur şatosu için. Buraya da adası için ve buranın etrafındaki adaları gezmek için. O yüzden buraya çok çok akın akın geliyorlar. Gözümüze çarpıyor yine. Aynı şekilde daha deminden dediğim gibi yine çıkıntılı ev, otomatikman bir oda daha yapmışlar diyelim manzarayı seyredebilmek için. Yani camdan kafanızı çıkartıp da bakmanıza gerek yok. Oraya oturun, oturduktan sonra etrafınızı gayet çok güzel görebiliyorsunuz. Bakabiliyor musunuz şu tarafa? Ne güzel manzara. Yani manzara dediysem buradan çıktığınız zaman otomatikman gözünüze direkt böyle bir Belediye binası çıkıyor karşınıza ve belediye binasında da ortasında da saat. Yani görünüm olarak çok güzel. Buradan durup da o tarafa doğru da güzel bir resim çekebilirsiniz bence. Videoların başlarında anlatmıştım. Linde, Lindau, Linde ıhlamur, Lindau şehir, kasaba. 1434 yılında görüyorsunuz resmi de ıhlamur ağacını anlatmaya çalışıyor. Burada da işte o zamanlar obalıklar, beylikler diyebiliriz. Kim nereye bağlı? Birbirine bağlı olan beylikler buralar. Onu simgeliyor bu da. Böyle şekilde de aynı şekilde bu. Burada genellikle arkadaşlar patika yollar çok. Yani arabaların normalinde buralara girmesi şöyle, ancak otelde konaklama yapıyorlarsa o zaman arabayla giriş yapabiliyorlar. Öbür türlü arabalarla girmeleri normalde yasak buralara. Arabaları dışarı park ediyorsunuz. İçeride de park yeri var. Ama tabii boş dolu artık o şansınıza kalmış. Genellikle buralara araba girmesi yasaktır. Burada simgelediği genellikle arkadaşlar şu. Şunu simgeliyor. Kılıç falan vesaire. Müzik, mandolin yine müziklerle keman. Onu simgelemeye çalışıyor burası da. Ama güzel bir yapı diyebiliriz. Evet dostlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Haldun'la Gezelim kanalına abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Lindau'dan hepinize saygılar, sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Saygılarla bay bay.